Rossmann indirimi alışverişi. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki story'imde bu Rossmann indirimini paylaştım ve size birkaç ürün önerisinde bulundum. Bu indirim gerçekten şu ana kadarki bence en güzel indirimlerden biriydi. Saç bakım ürünlerinde %60 artı 3 ürün alırsanız da ek olarak %20 indirim yapıyordu. Hiç şişirilmiş fiyatlar yoktu. Tam tersi neredeyse 1,5-2 sene önceki fiyatlara dönüyordu ürünler. Dökülme karşıtı en ama en ama en sevdiğim o Silisoderm'in şampuanından ikişer tane aldım. Sonrasında şöyle bir Bigudi klipsi aldım. Bu Bigudi klipslerini şu şekilde saçınızın ortasına takıp tutturuyorsunuz ve saçınızın önünü çok daha hacimli ve kabarık yaptığını söylüyor. O yüzden bunu beraber deneyeceğiz. Takip etmeyi unutmayın. Bir tane de şöyle bir saç tarakları için temizleyici aldım ama maalesef demirlerinin bir tanesi yamulmuş. Mutlaka Rossmann bu marka ürünleri, yani For Your Beauty ürünlerini getirirken bir hasar veriyor. Bunu da deneyeceğiz. Bunun için fön fırçamı bir haftadır temizlemiyorum. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Şimdi hemen ikinci parta geçiyoruz. 2 adet fön spreyimiz. Bunu favorilerimde sizlerle paylaştım. Benim neredeyse 2 senedir en sevdiğim fön spreyi, morfozu bile geçti. Çünkü saçları yumuşacık yapıyor, mis gibi kokutuyor ve aynı zamanda ısıya karşı koruyor. Favorilerimden Isana'nın saç bakım yağı hem ısıya karşı koruyor, hem mükemmel kokuyor, hem de aynı zamanda saçları inanılmaz güzel besliyor ve ağırlaştırmıyor. Isana'dan yepyeni bir saç bakım ürünü. Oh my gosh. Ürün diyor ki ben ısıyla aktifleşiyorum. 220 derece ısıya karşı koruyorum. Isıyla aktifleştiği gibi aynı zamanda da elektriklenmeyi önlediğini vaat ediyor. O yüzden ben dümdüz bir fön çekmek istediğimde bu ürünü deneyeceğim. Evet, alışverişim bu kadardı. Umarım siz de ürünleri beğenmişsinizdir. Ben çünkü bu ürünlere aşığım. Dediğim gibi yeni deneyeceğimiz 3 ürün dışında. Onları da mutlaka deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın.